Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kuşhane kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada durumlar hala aynı. Buralara yuvalık asmadık. Diğer kafeslere burada eş yapacağımız kuşları koymadık. Çünkü e, havalar ısınıyor. E, aslında Forpus sıcakta daha güzel ürüyor. O ayrı bir konu. Ama bizim şu andaki hedefimiz kuşları doğru zamanda eşe atmak olduğu için şu an doğru bir zaman değil. Yavrular e, hazır değiller. E, o yüzden biraz daha beklemeyi tercih ediyoruz. E, çok güzel yavrular çıkarttık arkadaşlar. Hepsi kendi yavrumuz. Dışarıdan hiçbir kuş yok. E, gördüğünüz gibi sarılar gerçekten efsane oldu zaten. Allah devamını almayı nasip etsin. Böyle arkadaşlar buralara çiftler yaptık işte. İnşallah bunlardan da maksimum verim alırız sezonda. Burada yeni çiftler var. Buradan yeni çiftler yapacağız kendimize. Şimdilik e, burası beklemedi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi gerçekten sezon güzel geçiyor şu anda. Bolca yavru aldık. Ee, biraz onlardan göstereyim sizlere. Şöyle burada var. Burada var. Ya maşallah arkadaşlar her yer Allah'a şükürler olsun yavru dolu. Şöyle burada var arkadaşlar. Ee, ama çok emek veriyoruz. Yani gerçekten e, elimizden gelen her yani en iyisini yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Burada yavru çıkmış. Ee, arkadaşlar sarıların anne babası bunlardı zaten biliyorsunuz. Burada yavru çıkmış. Bir tane yavru var, şimdi rahatsız etmeyeyim arkadaşlar. Şöyle burada çok güzel yavrular çıkartmışız. Şöyle göstereyim. Bir de şu ufaklık büyüdüğünde hepiniz hayran kalacaksınız arkadaşlar. Bunu garanti ediyorum. Bakın şu ufaklık büyüdüğünde hepiniz hayran kalacaksınız. Çok güzel American White dişler çıktı. Diş çıkması benim için çok iyi American White'ların. Erkek vardı bende çünkü. Burada yavrularımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Maşallah bunlar da büyüyorlar. Arkadaşlar buraya biraz kaydırma yapmak zorunda kaldım. Bazı sıkıntılar oldu diğer anne babada. Kırmızı gözler bunların değil arkadaşlar. İki tane kırmızı göz bebek var. Bunların değil. Onlar sadece onlar değil bunların. Diğerleri bunların.
Uy sizi yerim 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 yerim. Şunların hareketlere bakın arkadaşlar. Böyle e, şu anda her şey yolunda gözüküyor. Ufak bir sıkıntı yaşadık ama onu da atlattık, şükürler olsun. İşte bu anne babamızın kırmızı göz yavrular bakmadı. Onları sahiplenmedi. Bir tane kırmızı göz var. Onu sahiplendi. Ama diğerlerini sahiplenmedi arkadaşlar. Kuzum hadi çık dışarı. Artistlik yapma, çık dışarı. Evet arkadaşlar şöyle güzel. Şuradaki moru görüyor musunuz bilmiyorum. Çok güzel bir mor geliyor. Erkek geliyor bir de. Bir erkek var, iki dişi var. Büyük ihtimal Mauve'de dişi gibi duruyor. Dişi ağırlıklı. Güzel arkadaşlar. Evet, buradaki kuzular. Buradaki kuzuları yerim ben. Şuna bakın, şuna şuna şuna. Bunu yerim ben. Burada bunlar var. Kızım. Oo. <laughs> Evet, çık bakalım, çık bakalım. Burada bir mauve bir lütüne var. Lütüne kaydırma, mauve kendi yavrusu arkadaşlar. Evet, şurada böyle yavrularımız var. Bunlar da büyüyor. Maşallah hiçbir sıkıntıları yok. Bu anne babamız boş yumurtladı arkadaşlar. Kaydırma yaptık. Burada şöyle bir açalım bakalım. <laughs> Heh. Kaç varmış? beş. beş var arkadaşlar. üç albino, iki tane de herhalde onlar mavi olacak diye düşünüyorum. Albino oldukları için gelişimleri pek hoşuma gitmedi ama bakalım arkadaşlar. Şöyle. Burada da beş tane yavrumuz büyüyor. Burada neler oluyor? Burada da üç tane yavrumuz var. Şurada var biraz bir şeyler. Burada da yavrular büyüyor. Arkadaşlar Allah'a şükürler olsun, bolca yavrumuz var. Burada üç tane yavrumuz var arkadaşlar. Şu kafesi alalım. Burada da dört tane yavrumuz var. Arkadaşlar fark ettiniz mi bilmiyorum. Şöyle çekeyim. Gördüğünüz gibi burada önceden altmış beşlik e, altmış beşlik kafesler vardı. dört, sekiz, yani sekiz tane. E, o kafesleri biz jumboların oraya aldık. Şimdi oraya göstereceğim size. Burayı da on iki yaptık. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Gayet de güzel oldu burası.
Şov jumboların oraya geçeyim arkadaşlar. Arkadaşlar şov jumboları kafeslerini bu tarafa aldım. Salma kafeslerini. Bunlar artık yavaş yavaş olacak çünkü eşe atacağım. Erkekler hazır. Şöyle. Bakın arkadaşlar böyle bir duvara dizayn yaptık. sekiz göz aldı altmış beşlik. Önden yuvalık asacağız. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunlara yandan yuvalık asacağız. Burası da altı göz aldı. Toplam on dört göz. Şov jumbo kapasitemiz oldu arkadaşlar. Şöyle dişleri çekeyim size. Bunlar dişler. on dört göz oldu ama on dört <laughs> göz kuşumuz yok. <laughs> Öyle bir durum da var. Evet, bunlar dişler. Dişler gayet artık hazırız diyorlar. Erkekler de hazır gerçi ama işte şov jumbo'da bir yaş takıntım var yani. Kuşlar böyle bir on aylık olması, olmadan eşe atmak istemiyorum. Öyle bir takıntım var. İyi gidiyorlar şimdilik. İnşallah bunlar da. Çok rahatsız etmeyin bunları. Zaten bunların işi çok. Bunların işi çok arkadaşlar. Mustafa da bize yardım ediyor. Şöyle mamanın başına çökmüşler. Aslında size bunu çekmek için biraz uğraştım ama müsaade etmedi sıpalar. Mama yiyorlardı. Daha demin de denedim, olmadı. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Durumlar böyle kümeste. Ee, üretim serisi diye bir video zaten yayınlamıştık. Arkadaşlar üretim sırları e, gördüğünüz gibi böyle bir salmanız olacak. Böyle güzel bir salma. Büyük. Yani tabii ki bu kadar büyük olmak zorunda değil ama en azından şöyle bir yirmi bir otuz içine işte beş altı tane dişi atacaksınız. İki katlı olsa altı tane daha erkek aşağı atacaksınız. Kuşlar uçacak. Ee, böyle yağlanmayacak. Güzel güzel böyle büyüyecekler. Ondan sonra üretim kafeslerini alacaksınız. Damlama suluğu e, şiddetle öneriyorum. Pislenmemesi e, vesaire, böyle hani bakteri yapmaması falan çok iyi. E, yavruları da alıştırıyorum. Bakın arka tarafta damlama suluk var. Burada normal suluk var. Normal suluktan içecekler. Daha sonra damlamaya alışıyorlar. Yavruları da böyle alıştırıyorum. Şu taraftan çekersem sanki daha güzel ışığı arkama mı almış oluyorum? Evet. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu üretimhane çok güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Daha böyle bir başlayamadık ama kuşlar da alıştı. Hani kuşlar alışmaz mı vesaire düşünüyordum. Kuşlar da alıştı. Böyle.
Boncuk bunlar, boncuk. Maşallah. Maşallah. Salmamızda da bakın arkadaşlar, uçum mesafesine bakın. Kuşlar bildiğiniz dönüyor arkadaşlar. Bu dönüş yani şöyle bir e, parende atıyorlar. Yani e, böyle düz uçmuyor sadece. Kuş bildiğim böyle dönebiliyor içeride. O çok önemli. Bir de e, bir sır daha vereyim size arkadaşlar. Herkes söylemez. Cennet sevda üreten arkadaşlar bilir. Salmada üretirlerse kuşlar hasta olmaz. Salmadaki kuş hasta olmaz. Uçan kuş hasta olmaz arkadaşlar. Büyük salmalar yaparsanız kuşlarınız hasta olmaz. Bu kesindir yani. Neden? Çünkü uçan kuş e, oradaki hava sirkülasyonunu çok güzel sağlıyor. Oradaki e, kendine özgür alanı var. Stresi yok. Yani çok fazla etken var. Yani saymakla bitmez. E, istediği yerde durur, tüner, e, kavga olmaz, büyük alan, stres olmaz. E, şimdi biz buradayız diye böyle çok rahat değiller. Yoksa birazı şuraya bakın, yüksekte duruyorlar. Birazı şuraya geçiyor, birazı buna duruyor, birazı buna, birazı buna, birazı yerde dolanıyor. Yani önemli olan güzel bir tesis kurmak. Kurduğunuz tesiste de bakımları vesaireleri aksatmadan böyle devam etmek arkadaşlar. Burası, bu salma çok güzel oldu. Ee, şovjumbo üretmeseydim öteki salmalar da benim idare ediyordu. Böyle üretimde devam ediyor arkadaşlar. Bakın hepsinin damlama suluk var. Şu sulukları koyduklarıma ilaç vesaire koyduğum zamanlarda koyuyorum. Veyahut da katkı, acil bir şey vermem gerekiyorsa. Durumlar böyle arkadaşlar. Hepinizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın ve maşallah demeyi de unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.